Evet arkadaşlar, ana yolda seyir yaparken yanınızda bir katılım şeridi açıldığında buradaki araçlara karşı nasıl gözlem yapmalısınız? Kendinizi korumak için nasıl tepki vermelisiniz? Şimdi tahta üzerinde bunu anlatmaya çalışacağım. Ana yolda seyir yaparken özellikle sağ şeritteyseniz katılım şeridine açılacağını bildiren şu şekilde bir tabela göreceksiniz. Ortalama şuralarda bir yerlerde. Bu tabelayı gördüğünüzde özellikle sağ şeritteyseniz buradan çıkan araçlardan korkup da kendinizi sakın diğer tarafa atmaya çalışmayın. Burada yapmanız gereken şey şu. Seyir halindeyken görüş açıldığında katılım şeridini gözlemleyip siz örnek veriyorum şuralardasınız ve katılım şeridinde şurada araç var. Buradaki aracı gördüyseniz hızınızı kesinlikle arttırmayın. Arttırmayın ki bu araç güvenli bir şekilde şerit kapanmadan şeridi terk edip yola dahil olup devam edebilsin. Hızınızı arttırırsanız bu aracı sıkıştırmış olacaksınız. Kendinizi de onu da tehlikeye atmış olacaksınız. Ama seyir halindeyken örnek veriyorum siz şuralardasınız ve katılım şeridindeki araç da sizinle hemen hemen aynı hizada veya biraz gerinizde. Bu durumda hızınızı arttırırsanız bu şerit kapanmadan buradaki araç sizin arkanıza güvenli bir şekilde katılabilir. Yani bu araç orada hızlanmayı tercih etmeyecektir. Tam aksine yavaşlayıp sizden sonra şeride dahil olmak isteyecektir. Bu durumlara dikkat ederseniz kendinizi korumuş olursunuz.